Evet arkadaşlar, hile satan bir sunucu bulduk ve şimdi hak ettiğini vereceğiz. Şöyle hile fiyatları bir günlük 50 liraymış. Bir haftalık hile 250 liraymış. Tek satın almak için tek satıcı benimle DM atabilirsiniz diyor. Bu. Hemen mesaj yazalım. Sağ hile alacak kral hile desteği. Evet. Hile desteğe bakabilir misin? İlk bir böyle normal konuşuyormuş gibi yapacağız. Nasıl satın alınır? Ne diyor? Hileyi satın almak için ne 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 ne. Hileyi satın aldığınızda müşteri ve rolünü aldığında bunlara şey veriyorlarmış. Daha bak biz bak arkadaşlar, Barış, Feral, Fez, Fikret, Ryper bizden. Bu benim zaten. Bizden bunlar. Şunlar da orospu çocuğu ya da bizim gibi sövmeye geldiler. Bunlar da ya orospu çocuğu arkadaşlar. Bak böyle bir adam gelirse nickine benzer. 29 yaşında bir de. Birader. Sen de mi hile alacaksın? Bu orospu çocukları hile almaya geldi herhalde. Ya da bizim gibi sövmeye, bilmiyorum. Bizim gibi yapanlar çok var mı? Böyle bir DC buldu bizim arkadaş. Hemen şöyle. Lan ne yapıyor bu Fez? Öyle yazarsan adam çekmez amına koyayım. Arkadaşlar yine amına koyayım. Kurucuya sövecekken buradaki adamlara söveceğiz şimdi. Evet.
Beyler, bu da benim tilt etme şey tekniğim. Bu adamın niye mutesi yok lan? Selamünaleyküm. Merocan? Merocano? Merocano? Cano? Merocano? Birader, duyuyor musun beni? <clears throat> Hello. Lane. Bakayım. Yayın açtı arkadaş. Bu ne la? Heh. Aç bakayım. Heh. Yaz bakayım. Abi öncelikle sana aleykümselam kardeşim. Amına kodumun gerizekalısı yetkili sanıyor beni herhalde. Evet. Bunu bilmiyorum ama buradan yazsan sıkıntı olmaz ya, ne oldu? Sorun alabilir miyiz? Ben hileyi aldım, evet evet, biliyorum. Hı hı. Ama kodu vermiyorlar. Hangi ödeme yöntemiyle yaptın? Enin al. Bak istersen derken devam ettirsen onu ya. Hemen bakayım. Hı. Kaç lira? 100 lira attı. Bir haftalık. Hmm. Evet. Kanıt. Günlük aldım ama hala dönmüyorlar. Benim ona <clears throat> hemen bakalım. Bakayım bir saniye kardeşim. Göster mesajı. Kardeşim sen Ha. Anasını siktiğime bak. Kardeşim şöyle söyleyeyim ben sana. Sorunun ne olduğunu ben anladım. Söyleyeyim mi sana? Anlatayım mı? Yaş kaçtı bu arada senin, ilk önce onu bir sorayım. 12. 12 mi? Şöyle söyleyeyim ben sana, anlatayım kardeşim. Seni ayakta sikmişler. Onu söyleyeyim ilk önce, bir saniye. Bundan sonra artık beni dinleyeceksin. Kardeşim biz buraya adamlara sövmeye geldik. Bu adam dolandırıcının teki. Hileci mileci bir şey adam. Orospu evladının teki. Hile satıyor. Dolandırıcı olduğunu bilmiyordum. Gerçekten satıp satmadığını da bilmiyordum ben bu adamın. Sırf biz hile alan ve hileyi satan bir orospu evlatları topluluğuna ders vermeye geldik. Seni adam ayakta sikmiş. O hileyi alsaydın sen de oyundaki adamların ayakta sikecektin. Senin de ananı sikeyim. Bu hileyi satanın da anasını sikeyim. O 100 lirada mis gibi götüne girmiş kardeşim. Ananın amına koyayım. Karına yumruk atayım. Kafana yumruk göz vurayım orospu evladı seni. Hala random atıyorsun. Kendi bileğinle oynamıyorsun. Kırarım belini. Haberin olsun yani. Belini kırdırtma bana. Oğlum ne? Siktir lan! Amına koydum. Adamlar hile diye sen de mi açmak zorundasın? Pezevenk. Göt veren sene. Kardeşim her maçta geliyor ee. Bize de geliyor. Arada bize de uğruyor. Report duyacaksın, şey yapacaksın. Girme kardeşim amına koyayım. Şu an bu dönemde, bu dönem dediğim şu bir iki hafta içerisinde hilelerin dolduğu, açığın bulunduğu belli. Siktir git amına koyayım, girme. Dereceli girme. Amcık. Hile açmak zorunda mısın? Bak gitti. Karısını siktim arkadaşlar. Bunların anasını sikmek lazım yani. Yalan mı? Bunların anasını sikmek lazım yani. Orospu çocuğu. Dolandırılmış bir de amına koyayım. <laughs> Çıldıracağım ya. Dolandırılmış ya. Kur'an çarpsın ya. Şaka gibi hem dolandırılmış adam. Allah aslında. Bakayım şöyle bir kardeşim hemen. Hile fiyat 50 lira da ucuz aslında. Neyse arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz ha.